Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte N on birde yorum değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ürün yorumlarınızı görmek için hesabım sayfasındaki alışveriş rehberim başlığı altındaki ürün ve alışveriş yorum sekmesine tıklayın. Açılan sayfada yorum görüntüleme sekmesinden yorumunuzu güncelleyebilirsiniz. İster yorumunuzu değiştirebilir, isterseniz kaldırabilirsiniz. Detaylı bilgi için N on birin çağrı merkezi ile iletişime geçebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte N on birde yorum değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.